Allahu Ekber, Allahu Ekber. Uçak düştü, Rus uçağı vuruldu. Allahu Ekber.
Но сегодняшняя потеря связана с ударом, который нам нанесли в спину пособники террористов. Сегодняшнее трагическое событие будет иметь серьезные последствия и для российско-турецких отношений.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in sözleri sertti. Teröristlerden kastı Suriyeli muhalifler, sırtımızdan vurdu dediği ise Türkiye.
В любом случае наши летчики и наш самолет никак не угрожали Турецкой Республике.
Ürdün Kralı Abdullah'ı ağırlarken Soçi'de konuştu Putin.
Наш самолет был сбит над территорией Сирии. Ракеты воздух-воздух с турецкого самолета эф шестнадцать.
Ankara uçağın Türk hava sahasını ihlal ettiğini açıkladı. Putin'e göre ise jet vurulduğunda Suriye'deydi. DAEŞ'le savaş görevini yerine getiriyordu. Önleyici vuruşlar yapıyordu.
Упал на территорию Сирии в четырех километрах от границы с Турцией. Находился в воздухе, когда на него была совершена атака на высоте шесть тысяч метров на удалении одного километра от турецкой территории.
Putin, Rusya'nın bu tür olayları engellemek için Amerika Birleşik Devletleri ile anlaşma imzaladığını hatırlattı ve Türkiye'nin bu anlaşmaya aykırı davrandığını öne sürdü. Putin, Türkiye'nin NATO'dan toplantı talebini de eleştirdi. Türkiye sanki Rusya uçaklarını düşürmüş gibi davrandı dedi. Türkiye'nin Moskova'daki savunma ateşesi Rusya Savunma Bakanlığı'na çağrıldı, protesto notası verildi. Bakanlık böyle durumlara karşılık vermek için önlem paketi üzerinde çalışıyoruz dedi. Krizin başından beri gözlerse Rus Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'daydı.
Я убежден, что те успехи, которые сейчас вы сейчас демонстрируют при нашей воздушной поддержке, позволяют консолидировать.
Planlanan Türkiye ziyaretini iptal edecek miydi? Haber akşam saatlerinde geldi ve Lavrov ziyareti iptal etti. Rus vatandaşlarına da Türkiye'ye gitmeyin dedi. Lavrov, Mısır'da DAEŞ'in düşürdüğü Rus yolcu uçağına atıfta bulundu. Türkiye'deki terör tehdidi Mısır'dan daha az değil diye konuştu. O konuşmadan önce ülkenin önemli turizm şirketlerinden biri Türkiye'ye tur satışlarını durduracağını açıklamıştı bile. Putin'in bahsettiği ciddi sonuçlara gelince akla ilk gelen Rusya'dan Türkiye'ye doğalgaz akışı oldu. Türkiye doğalgazı en çok Rusya'dan ithal ediyor. Rusya Enerji Bakan Yardımcısı Anatoly Yanovski açıkladı. Türkiye'ye gaz ihracatında kesinti olmayacak. Sevkiyat planlandığı gibi sürecek.